Geldiniz, hoş geldiniz.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Başkent Üniversitesi'ndeydi. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü'nün Türkiye'de yerel yönetimler dersini uygulama oturumunda öğrencilerle buluştu. Profesör Doktor İhsan Doğramacı Konferans Salonu'ndaki son derse Profesör Doktor Mehmet Haberal, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Açış konuşmasını öğretim görevlisi Doktor Ali Mert Taşçıer yaptı.
Pandemi süreci, ardından deprem, yerel yönetimlerimizin olağanüstü koşullarda hizmet vermesine neden oldu. Gerek bu süreçte, gerek onun dışında rutin belediyecilik hizmetleri ve çalışmaları ile örnek belediyeciliğin mimarlarından Mansur Yavaş'ın Türkiye'de yerel yönetimler üzerine bir ders anlatıyor olması öğrencilerimiz için de büyük bir şans.
Ardından fakülte dekanı Profesör Doktor Yelda Ongun seslendi öğrencilere.
Türkiye'de yerel yönetimler dersi, Başkent Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümü kurulduğu günden beri verilmekte olan bir derstir. Ne kadar şanslısınız ki özellikle sosyal belediyecilik anlayışını ve şeffaf belediyecilik anlayışını e, ilk kez Türkiye'de uygulayan e, Sayın Başkanımız Mansur Yavaş'tan alacaksınız son dersinizi.
Daha sonra rektör vekili Profesör Doktor Abdülkadir Varoğlu çıktı kürsüye.
Haberal Hocam'ın her bilimsel bilginin uygulaması esastır ve bu uygulamaya ilişkin altyapı kurulur ifadesine dayanarak bu dersin de uygulamasının bu şekilde birinci elden başarılı örnekler kapsamında izlenmesi bizim için çok önemli bir ayrıcalık olacak. Yönetişim ilkelerinin en yaygın biçimde şeffaflık, hesap verebilirlik ve benzeri desteklerle yürütüldüğü bir örneğe ilişkin uygulamaların nasıl yapılabileceğine dair örnekleri izleyeceğiz.
Açılışta son söz Profesör Doktor Mehmet Haberal'a aitti. yüzüncü yıl vurgusuyla verdi mesajlarını ve belediye başkanlarına seslendi.
Ne diyorum? Ne mutlu ki ülkemiz var. Ve bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşları olarak her zaman her şartta rahmetle, şükranla anmak durumundayız. Bugün buradaysak, bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti var ise, bu devletin yöneticileri o makamlarda oturuyorsa, bilelim ki bu ülke olduğu için biz Başkent Üniversiteler ülkemize hizmet için varız. Ülkemize eserler katmak için varız. Ne mutlu ki Cumhuriyetimiz var. yüzüncü yıl, iki yüz yıl kutluyoruz. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç İsmet Paşa ve arkadaşları Lozan'da dünyaya dediler ki, ey dünya bilesin ki bundan sonra sende bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti olacak. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhurbaşkanı Atatürk dünyaya dedi ki işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti, dünya bilesin ki sen de artık bundan sonra demokratik, sosyal, layık bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Nokta bu. O zaman bizim görevimiz ne? Bu ay yıldızı bayrağımızı dünyanın en tepesinde dalgalandırmak ve onu devam ettirmektir. İşte biz Başkent Üniversiteliler bunu yapıyoruz. Ankara'da Mansur Başkan hakikaten Ankara'ya önemli katkılar sağlıyor ve Mansur Başkan diyecek ki ben emaneti ehline veriyorum. İnsanları yönetiyorum, adalet uyguluyorum. Ben ne diyorum? Toplumların üç tane omurgası var. Birisi adalettir, Yüce Allah'ın emridir. Öyle diyor Allah. Araf yirmi dokuz, adalet Allah'ın emridir. Ha, nasıl uygulanıyor? Tabii onu milletimize, sizlere, toplumumuza bakıyoruz işte nasıl uygulanıyor. Ama adalet herkese gereklidir. Ben diyordum ki yargılayanlara, benim görevim doktor olarak hastamı bir dakika daha fazla yaşatmak için ona tıbbın bütün imkanlarını uygulamaktır. Bunu yapıyoruz. Sizin de göreviniz karşınıza birisi geldiği zaman onu gerçekten her şekliyle değerlendirip suçu mu var cezasını verin ki suçsuz insanlar sokakta elini kolunu sallayarak rahat yürüyebilsinler. Tabii bugün nasıl uygulanıyor, ne oluyor onu sizlerin takdirine bırakıyoruz. İki, sağlık herkese gerekli, eğitim de herkese gerekli. Çok şükür ikisi bizde. Hem de en kalitelisiyle bizde. Bugün Başkent Üniversitesi Eğitim ve sağlık kuruluşlarında kalitenin en son versiyonunu uyguluyor. Ve bu ülkede ilk defa Mahkeme Salonlu Hukuk Fakültesi bu kurumda kuruldu. bin dokuz yüz doksan sekiz. Kalitenin rakibi kalite, başkentin rakibi başkent, kusura bakmayın. İş böyle. Ne dedim? Cumhuriyet eserlerle taçlanır. Biz Başkent Üniversitesi olarak iki bin yirmi üçte ülkemize iki tane eser ilave ettik. Birisi Mühendislik Fakültemiz, ikincisi Adana'da Onkoloji Hematoloji Hastanesi iki yüz yataklı polikliniklerini açtık. Şimdi inşallah hastanenin tümünü de yakında açacağız ama o poliklinikleri gördüğünüz zaman beş yıldızlı otel gibi. Dolayısıyla yüzüncü yılı iki tane eserle de ilave taçlandırdık. Yolumuza devam edeceğiz ve hakikaten görevimiz ne dedik? Ülkemize hizmet etmek, ülkemize eserler kazandırmaktır. İşte Mansur Başkan Ankara'nın hakikaten geleceğine önemli katkıları sağlayan çok değerli bir başkanımız. Mansur Başkan'dan da değerli tanıdığım belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı olan çok değerli arkadaşlarımdan hep şunu rica ederim. Tarlalar betonlaşmasın, Türkiye aç kalmasın. Biz en iyi unu Ankara'dan alırdık. Şimdi maalesef Ankara'da Sayın Başkanım, özellikle Polatlı ve civarlarında tarlalar kalmadı diyebilirim. En güzel çarpıcı örneğini de bu Bağlıca oluşturur. bin dokuz yüz doksan üçte ben buraya geldiğim zaman etraf tarlalarla doluydu. Şimdi maalesef beton yığınına döndü. Onun için iki bin sekizde ne dedim? Tarlalar betonlaşmasın, Türkiye aç kalmasın. Onun için başkana, Mansur Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Başkanım hoş geldiniz ve başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. Sağlıklı nice iki bin yirmi dört ve bundan sonrasına çok teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Moderatörlüğünü Doçent Doktor Sezgin Mercan'ın yaptığı oturumda Mansur Yavaş, belediyeler neden var sorusunu yanıtladı.
Belediyenin e, yerel halkla beraber gerçek ihtiyaçları doğrultusunda çalışmasını sağlamak. Bir gün sizi bir muhtar arıyor, yol çok bozuk. Bir saat içerisinde ya ertesi gün gidip o yolu düzeltmeniz gerekiyor. Biz daha pratiğiz belediyeler olarak ve bu yetki de belediye başkanında. Şimdi tabii bu yetkiyi siz iyi kullanırsanız belediye iyi işler yapar. Ama siz bu bütçeyi kafanıza göre kullanırsanız, tek başınıza karar alırsanız o zaman da halktan aldığınız parayı çarçur edersiniz. Bildireceksiniz ve belediye bunu anında yapacak. Yerel yönetim bunun için var.
Sosyal yardımların önemine dikkat çekti Yavaş.
Bazı insanların evinde nasıl yaşadığını merak etmiyorsanız, Bazı babaların ki görüyorsunuz manavın önünden geçerken çocuğunun gözünü kapatarak geçtiğini görmüyorsanız, okula aç gittiğini görmüyorsanız, diktiğiniz heykellerin, binaların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Şimdi yine ilk defa bakın hala yok Türkiye'de. Üç yıldır düzenli olarak belki de dört yıldır her ay, her yıl üçer ay doğalgaz yardımı yapıyoruz. Ben bu paraları başka yerde harcayabilirdim arkadaşlar.
Haberal'a teşekkür etti Mansur Yavaş. Öğrencilere de önemli tavsiyelerde bulundu.
Haber hocamın sözüdür. E, Adaylığımda yanına uğradığımda Ankara'yı yeşile boğ dedi. Biz de bunu kullandık. Yani her yerde Ankara'yı betona değil yeşile boğacağız diye. Bizden önceki dönem yirmi beş yılda yapılan kadar yeşil alanı halkın hizmetine soktuk. Bizler en düşük bütçeyle en güzel hizmeti verip şeffaf, katılımcı bir şekilde ki Gençlik Meclisimiz var arkadaşlar, mutlaka Gençlik Meclisi'ne katılın. Kendi sorunlarınızı oradan çözün. Kent konseyine bağlı. Orada alınan gençlerin talepleri bize e, belediye meclisine geliyor ve oy birliğiyle de kabul ediliyor. Yani bir kent yönetilirken sizler de kendim, ben bu kentte yaşayan bir bireyim, benim ihtiyaçlarım var. Ben şunu istiyorum, benim şu ihtiyacımı niye yapmıyorsunuz demenizi bekliyorum ben sizden.
Yavaş, gençlerin sorularını yanıtladı.
Anka Park inşallah Mart'a kalmadan en azından öğrenciler kısmını açmış olacağız. Halka ait olan hiçbir yerde böyle paralı giriş istemiyorum.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da Mansur Yavaş'a teşekkür etti. Haberal, Başkent Üniversitesi Seramik Atölyesi'nde üretilen özel bir hediyeyle uğurladı Mansur Yavaş'ı.
Evet hocam, elde yapılmış. Başarılar diliyorum hepinize. Hocam Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şükran, çok teşekkür ediyorum. Hocam görüşmek üzere.